Ben merak ediyorum bu partiler kendi liderlerini kurtarmak için ne yapıyor? Şimdi ben bir soru soracağım. Biliyorum yorumlarda diyeceksiniz ki sana ne, sen orada yaşıyorsun, buradaki işe ne karışıyorsun?
Sen kimsin ya?
Doğrudur. on beş senedir Londra'da yaşıyorum. İngiliz vatandaşıyım. Ama bu videoda Türk pasaportu bir yana İngiliz vatandaşı olarak soracağım. İmamoğlu yakalandığında protestolar falan oldu. Sonuç ne oldu? Şimdi bitti mi? Onu da mı kurban verdiniz? Ya var ya, Aztekleri bile sizin kadar kurban vermiyordur ha. Biraz daha geriye gidelim. Ümit Özdağ. Ya hadi o küçük parti yeni yeni sesi çıkıyordu. Onlar tamam, pek güçleri yok. Biraz daha geriye gidelim. dokuz sene gibi. Selahattin Demirtaş dokuz senedir yatıyor içeride. Mesela H D P Selahattin Demirtaş için ne yapıyor? Veya yapamıyorsa istifa eden oldu mu? Bilmek istiyorum. Şimdi üç parti diyecek ki Erdoğan zalim, işte şöyle şöyle kötü biri falan. E tamam da kardeşim, kötünün karşısında iyi olması gerekmiyor mu? İyiler işlerini yapmıyorsa istifa etmeleri de gerekmiyor mu? Ya işte askeriymiş, polisiymiş, gezicileriymiş, FETÖ'cüsüymüş. Yani adam herkese karşı savaştı ve dimdik ayakta abi. Bence en çok orada olmayı o hak ediyor. Yani yiğidi öldür, hakkını ver. Ben şimdiye kadar hiç A K P'ye, Erdoğan'a oy vermedim. Ama böyle bir yavaş yavaş böyle ulan adamın hakkını mı yiyorum acaba? Yani orada kalmak için her şeyi yapıyor. Peki karşısındaki insanlar onun gitmesi için her şeyi yapıyorlar mı? Böyle saçma soru sorduğum için kusura bakmayın. Böyle araba sürerken bazen aklıma geliyor. O yüzden böyle bir sorayım size dedim. Ama dediğim gibi bu soruyu bir İngiliz olarak soruyorum. O yüzden sakın yorumlarda falan küfretmeyin. Sadece bir cevap arıyorum. Ben merak ediyorum bu partiler kendi liderlerini kurtarmak için ne yapıyor? Yoksa içeri giren gire, girmiştir. Kalan sağlar bizim mi? Felsefeniz buysa eğer bravo, devam.